Benim en iyi arkadaşım burada. Eda? Eda hatırlamadın mı?
Hanımefendi bakın ben sizi hatırlayamadım gerçekten, kusura bakmayın.
On sene mi oldu, on beş sene mi? Ankara Üniversitesi, tarih yüksek lisans. Askeri tarih derslerine geliyordun. Harp okulu üniformasıyla geliyordu. Ay inanılmazdı Tanrım. Ay.
Ya bakın o tarihte evet orada bulundum ama...
Evet. Ay çok pardon. Böyle böldüm birden ama kusura bakmayın. E, hadi görüşürüz.
Hoşçakalın.
Ne kadar hızlı arkadaşlarım varmış.
Hayatım bak şimdi ben hanımefendiyi gerçekten hatırlamıyorum. Yani o tarihlerde evet aynı yerde bulunmuş olabiliriz. Belki ama ben hatırlamıyorum. Tanımıyorum. Tanımıyorum.
Yenge, bir sıkıntım var. Problem mi çıkartıyor?
Yo, niye sıkıntı olsun? Arkadaş zamanında fazla sosyalleşmiş o kadar.
Biliriz o sosyallikleri. Oo abi.
Kapa çeneni lan.
Abi.
Ne var?
Sarışın kız kim? Ateş ediyor vallahi fena yakıyor ortalığı.
Ben sana bir ateş edeceğim şimdi.
Ha, sana ateş edecek olan kim biliyor musun yenge? Demedi deme.
Gerizekalı.
Deli gibi bakıyordu ha. Uçaktan atacak seni. Hadi gene iyisin.
Abi ne var? Adı ne? Nerede tanıştınız? Nasıl nereden tanıyorsun? Aslı niye kızdı gitti? Bir şey desene.
Kızım sus.
Gel sen gel. Bitik bitik ne yapıyorsun? Ayrıl. Utanmıyorsun değil mi? Utanmıyorsun. Yaşından başından utan ya. Hayret bir şey, bir de ayaküstü olur mu bu iş ya? Hem de Aslı'nın önünde. Zaten bölge müdür yardımcısının baldızında aynı şey yapmıştın.
Böyle sana buldum.
Evet. Hiçbir şey yapamazsın, kız ağladı ağlayacak, görmüyor musun suratına bak.
Ay evet, ben gideyim ilgileneyim. Yenge. Kuzum. Kimmiş kadın tanıyor musun? Adı neymiş?
Ben tanımıyorum.
Hiçbir şey söylemedi mi?
Yürü yürü. Yürü.
Yazmıştır mi?
Ne bana?
Sana bakıyor.
Vallahi mi?
Hala bakıyor. Abi kız gözleri sende bir şey diyeyim mi? O sana bakarken yalnız yenge de sana bakıyordu. Bu ikisinden biri seni uçaktan atar.
Madem yapacaksın ayaküstü olur mu bu iş?
Evet, sen de sus. Sen de sus.
Artistlikler orası için mi? Burası için mi?
Sus dedim, sus. Hata bende zaten. Hata bende. Siz iki geri zekalıyla aynı uçağa bineceğime gidip helikopter asıla evime gideydim daha iyiydi. Rahat dur. Hayatım bak ben...
Kaan'cığım bence insanların içinde fazla uzatmaya gerek yok.
O kıza mı yapıyorsun bu hareketleri artistliklere? Buna mı yapıyorsun?
Serdar, önce benim arabayı alalım.
Kaan'cığım. Görüşeceğiz değil mi?
Bakın hiç zannetmiyorum. Ben çok yoğun çalışıyorum ve...
Aa, en zor mesailerde bile bir kahve içecek vakit bulunur canım. Sizi de tebrik ederim.
Niçin?
Yüzük için. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.
Gerek yok, ben açarım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.